Onarımlarımızı yaptık arkadaşlar aracın. Dediğim gibi yaşı itibariyle klipslerin yaz, kış, sıcak hava, soğuk hava görmesinden klipslerimiz bozuluyor. Klipslerimizi bu şekilde contalaştırıyoruz. Bu arabanın buralarında çatlaklar vardı. <clears throat> Bakın buralarını onardım. Bu arabanın arka stoplarının bağlantı yerlerinde çatlaklar vardı. Bakın burada bir çatlak vardı. Onardım. Aynı şekilde burada bir çatlak vardı. Onardım. Klipsleri onardık. Geldiğimiz zaman içeriye bakın oradaki contaların yenilerini taktık. Onlar bozuluyor. Bozulduğu için yenilerini takıyoruz. Stop yani hani kalorifer peteklerinin boşluklarının içinde var mı su yok mu diye merak ediyorsunuz ya şunları. Bakın onlar tertemiz. Onlarda su alma problemi yok şu anlık. Bu aracımızı tekrar test edeceğiz şimdi. Kaçak var mı diye. Buradan tornavida çıkmıştı. Bakın burayı güzelce onardık. Arka tarafından onardık. Şimdi şu akıllı vidalar var. Akıllı vidaları tamponu tutturmak için, tampon baraketini tutturmak için kaportacı arkadaşlarımız sıkıyor. Onları kontrol edeceğiz. Bakın orada da bir tane vida var. Evet, şimdi göründü. Bakın orada da bir tane vida var. Buralarda da ıslaklıklar var. Bakacağız şimdi. Kontrol edeceğiz tek. Bakın burada da bir tane akıllı vida var. Oraya da sıkmışlar. Tekrar şimdi kontrol edeceğiz aracımızı. Bakalım başka yerinde kaçaklarımız var mı? Onarımları yaptığım yerleri anlattım. Nasıl yapıldığını anlatıyorum. Neresinde çatlak var, neresinde şey var. Su tutmayla değil, aynı böyle yıkama makinesiyle tuttuğumuz zaman yağmur yağar gibi suyun nereden geldiğini anlarız. Öyle kovayla, maşafayla, su tutulmayla nerede kaçaklar var ortaya çıkmaz. Klasik lafları da bırakıyoruz. Peteklerden su aldı, ben onardım, başka yerden yok. Ben daha 500 tane aracın içinde hiçbir tane petekleri tek başına onarılmış bir araba görmedim.